Herkese selam gençler ve her zaman genç kalacaklar. Last of Us Remastered yeni serimiz vatana millete hayırlı olsun. Umarım çok seversiniz. Videoyu dikkatlice izleyin çünkü beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, Last of Us Left Behind. The Last of Us'taki olaylar sırasında geçen bir yan hikaye oyuna uyarı sadece ana hikayeyi tamamlamış oyuncular için önerilir. Ben ana hikayeyi bitirmediğim için ana hikayeyi bitirmek istiyorum. Yeni oyun diyelim. Oyuna girdim, bir baktım ee, nasılmış diye. Yeni oyun diyelim. Kolay olsun, yirmi dört saat ee, o ölüp videonun vaktini harcamak istemem. O yüzden kolay diyelim. Ee, bunun üzerine kaydedelim. Zaten bir şey oynamamıştım. Hadi bakalım nasıl olacak. Toz dumana girmiş. Bu ne? Ki, ki, kim ne yapmış ya? Havanın ağzına etmişsiniz. Psikolojik mı burnuma toz gibi bir şey geldi. üç D olsaydı kesin burada kusar. Hadi ama. Sat. Küçük bir hanımefendi. Koltukta neden uyuyorsun?
Tommy, Tommy, listen to me.
Tommy sen. Ha, Tommy ne?
He is the contractor.
Tedarikçi mi? Ne bağırıyorsun?
Tommy, we lose this job.
Çocuk uyuyor ya manyak. Bu işi kaybetme, ben sana iş veririm ya.
I, I understand. Let, let's talk about this.
Kanalıma gelip video çekebilirsin.
We'll talk about it in the morning.
Kızı uyandırdın pezevenk.
Hey.
Scoot.
Fun day at work, huh?
Tabi her iş günü çok eğlenceli.
He's still doing up. It's late.
Crud, what time is it?
It's way past your bedtime.
Saat kaç olabilir?
Still today.
Tabii ki yarın olmaz.
Honey, please not right now. I do not have the energy for this.
Enerjisi yokmuş. Çocuğuna biraz ilgilen. Bakın çok güzel bir hediye de almış
What's this?
Your birthday?
sana. Sakın pezevenk olma. Saat.
Kept complaining about your broken watch. So, uh, he gave me one.
You like it?
Bir de çocuğu uyandırdın. Tabii ki sevdi. Babalar hediyeleri sevmez mi?
I mean, it's,
What?
it's nice, but I,
Sonuçta bir Ferrari alsaydın onu da severdi, öyle düşün değil mi?
What? No, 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 no. Oh, ha ha.
Çocuğa şaka yaptı. Çocuk korktu, durdu sandısa.
where did you get the money for this?
Nereden buldun?
I sell hardcore drugs.
<laughs> İlaç mı?
Start helping out with the mortgage then.
Bir sorsana ya diyor, bir de yardım et diyor. Sorsana, belki gerçekten ilaç satıyordur. Aa, ne hızlı uyudu. Kim bu oyunun soundtrack'ini yaptı ya? Gitar çok güzel. Gitar sesi inanılmaz. Drang drang drang. Küçük kızını da severmiş. Ay ne kadar güzel bir aile bunlar. Üstünü çekseydin ya kız. Hangi mevsim o da belli değil ki. Muhtemelen yazdır. Adam e, tişörtle geldi ya. Gece.
Hello? Dang it.
Bu ne? Neyi vermeyi unuttun? Ee, hızlıca okuyayım. Sevgili babacığım, bir düşüneyim, hiçbir zaman etrafta olmuyorsun. Uğraştığın müzikten nefret ediyorsun. Sevdiğin filmlerden de nefret ediyorsun. Baban senden nefret mi ediyor? Yine de nasıl oluyorsa her yılın en iyi babası olmayı başarıyorsun. Bunu nasıl beceriyorsun? Mutlu yıllar babacığım. Sevgilerle sen. Yani ilki bok gibi başladı. Sonunda bokun üstüne küçük bir gül parçası koydu ama olsun. Çık dışarı kızım. Zombiler şehri sarmış, sen burada kartını düşünüyorsun.
Dad?
Baban nerede? Senin baban nerede?
Daddy?
Baban nerede küçük kız? Baban nerede küçük kız? Başlangıçta isyan olarak belirttiğimiz isyan mı, ne isyanı ya?
Where the heck are you?
Kurbanların aşırı davrandıkları haberler.
It's not
Ne oluyor? Yangın mı çıktı? Of.
What?
Of. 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 Şehir yanıyor. Kızım araba sürmeyi biliyor musun? Araba sürmeyi biliyor musun? Babanın arabası var mı? Beni de germe, germe, beni de germe. Gitarı al, lazım olur birinin kafasına geçince. Köpek, ay ne kadar gerilime sokmuşlar bunu ya, ne oluyor?
There's his phone.
Telefon, telefonu buradaymış. Ne yapacaksın telefonu, silah var mı?
Where the hell are you?
Ara beni.
Only on my way.
Amcası aramış babasını. Tövbe bismillah. Köpek sesleri de geliyor lan buradan. Sikeceğim ha. Ne oldu ya? İnliyor bu adam.
There you are.
Sarah, are you okay?
İyiyim ya, ben şey yaptım, uyuyordum.
Did anyone come in here?
Ee, buraya geldi.
No, no one come in here.
Don't go near the doors.
Ee, önce Polat Alemdar geldi.
Just, just stand back there.
Ee, sonra Erkan Petekkaya da arkasından geldi.
They're trying to freaking me out. What's going on?
Beraber kahve içtik. Sonra iki zombi geldi.
Someone arrived with them out.
Ben ikisini öldürdüm. Ee, Erkan Petekkaya kaçtı. Ee, Polat Alemdar da yerde inliyordu.
Jimmy! Jimmy!
Jimmy? Jimmy kim ya?
Jimmy, I am warning you.
Komşu mu?
Don't!
Ya Allah.
You, you shot him.
Evet vurdu onu, ne yapsın, seni mi yeseydi ya? Buyur, bu da kızın, soteleyebilirsin, biraz yağ eklersin. Domates de yanına oldu mu yani muhteşem olur. Ama mantarı sakın unutma mı deseydi.
Where the hell you been? You have any idea what's going on out there?
I got something.
Neler, neler olduğuyla ilgili bir fikrim var. Az önce birini vurdum.
You got blood all over you. It ain't mine. Let's just get out of here.
I've seen half the people in the city lost their minds.
Please go.
Some sort of parasite or something.
Parazit gibi bir şey miymiş?
Later.
Ne anlatacak ya sana?
How you holding up, honey?
I'm fine.
İ, iyi, iyiyim.
You hear what's on the radio?
Yani iyi olmaya çalışıyorum. on iki yaşında travma geçirmesem iyi. Konuşabiliyor muyum acaba? Kekeliyor muyum? Çok korktum ben.
No cell phone, no radio.
Yeah, we're doing great.
Tabii muhteşem gidiyoruz.
This man wouldn't shut up.
They say where to go?
He said,
Nereye gitmeliyiz? Orada otobana engeller koymuş.
roadblocks on the highway. No getting into Travis County.
We need to get the hell out.
Bunun anlamı oradan toz olup gitmelilermiş.
seventy.
yetmiş biri kullan. yetmiş birinci cadde. Polis nereye gidiyor?
They say how many are dead?
Probably a lot.
Kaç kişi?
That's one family on the road inside
Muhtemelen çok kişi ölmüş.
Tommy.
their house.
Bazıları salak herif kızın yanında bazılarının aileleri ezilmiş, büzülmüş diye anlatıyor ya. Kız zaten travma geçiriyor.
So how this happened?
İdiot.
They got no clue. But we ain't the only town there. First they said it was just the south. East Coast.
Güneyden mi gelmiş? Aa, ev yanıyor ya. Yazık, günah, yardım edelim. İnsan vardır belki.
That's Lewis's farm.
Louis kim lan? Arkadaşım mı? Gidelim.
Some just made it out.
We should be good.
Umarız başarmıştır. Başardığına eminmiş. Evi nasıl yanmış ki? Tabii ki hasta değiliz kızım. Sen de ne sorular soruyorsun?
They said it's just uh, we're good.
Hasta olsan böyle mi davranırsın?
Didn't Jimmy work in the city?
Jimmy şehirde çalışmıyor muydu? Doğru, çalışıyordu. Jimmy şehirde çalışıyordu da e, olaylar olaylar yani. Şehir yanıyor. Siz de kaçın. Yani nereye gidilir ki? Bu dünyanın her yerini bence
I got a kid, Joel. So do we.
We ain't room.
sarmıştır dünyanın her yerini.
Keep driving, Tommy.
E, Allah belanı vermesin Tom. Tommy geberme Tom. Ne yapıyorsun ya?
Let's see this. Some of this right here.
Onun gördüklerini o görmemişmiş. Allah belanı vermesin Tommy. Tommy tuvalette ölmeyesice Tommy. Boyun posun devrilmeyesice Tommy. Yard aile orada durmuş. Birkaç zombi saldırsa sen bunun vebalini nasıl ödeyeceksin öbür dünyada ya?
Everyone and their mother had the same damn idea.
We couldn't just backtrack and
Tabii vazgeçebiliriz. Oo. Sür Tommy, Allah belanı vermesin sür. Yiyecekler bizi, önce beni yerler, küçük çocuğum, etin tatlıdır. Ne oluyor lan?
Did you see that?
Yes, I saw.
God damn.
Izgara edecekler beni, yiyecekler, diri diri çiğneyecekler. Kurtarın beni.
Nothing running from.
Tamam, sakin olalım.
I'm trying.
No.
Sen de yolun önüne niye çıkıyorsun manyak herif?
Can't stop here, Tommy.
Fucking drive through them, Joel!
Then back up then!
They're behind me too!
There, there, there!
Bir şeyler yap.
Hold on!
Allah. Yani olabilecek en muhteşem şey oldu. Bu kadar da şanslı olamayız yani. Böyle bu kadar da olmaz ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ana, Allah kahretmesin. Geri çekil, geri geri.
Allah belanı vermesin ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oluyor ya? Allah'ım. Aman Allah'ım. Şehir birbirine girdi. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah cezanızı vermesin. Yeme beni. Küçük kızım var, onu ye. Hayır, onu da yeme. Şaka yapmıştım. Sakın üzülme kızım. Tamam mı? Şaka yaptım ben.
What is it?
Aa, bir de sakatlandı. Olacak iş mi şimdi ya?
We're gonna need to run.
Keep us safe.
Koru bizi. Kız bende.
Now hold on tight.
Bismillah.
Daddy, I'm scared.
Tabii ki öldü. Ne olacaktı? Daha iyi bir yere gidiyorlar. Korkma kızım. Nasıl bir yere gidiyorlar? Sabahları menemen, akşamları ise pizza yenilen bir yere gidiyorlar kızım. Üzülme.
Don't look, Sarah.
Eee... O, o bu adam çok pis inliyordu ya. Allah belanızı vermesin.
We're gonna get out of this.
Şehrin ağzına kim etti ya? O, onu, bunu kim dünyaya sardı o da belli değil.
Keep looking at me, baby.
Bismillah.
There's too many of them! This way! Through the alley!
Tamam, buradan gidelim de sen açacak mısın burayı? Nasıl açacaksın?
Go!
Yetenekli adam. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
He's dead! God damn it! We're almost there.
Bismillah.
We're almost there, baby.
Tabii neredeyse oradayız. Öldük oğlum biz, geberdik.
Keep going! Find a way out of here! Come on!
Ayağımız kaydı ya bizim. Ağız, ayağımız kaydı. Öbür dünyaya yolcuyuz, ben sana söyleyeyim.
Get to the highway! Go! You got Sarah!
Serayı da al, otobana çık.
I will meet you there! Hurry!
Onunla orada buluşurmuş.
Daddy, we can't leave him.
Tabii onu orada bırakamaz. Allah cezanızı vermesin.
We're almost there.
Allah cezanızı vermesin.
They're getting closer. Dad?
Çok gerilimli bir anda bırakmak istiyordum ama Allah kahretmesin, birinci videomuzun sonuna geldik. Ee, hemen buradan devam edeceğiz. Abone olup e, videolara like atmayı unutmayın. Birbirinize iyi davranın. Hoşça kalın.